Sayın Genel Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri İstanbul'dan Ankara'ya bir yürüyüş düzenlediler. Bu yürüyüşün sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partilere, İktidar Partisi'ne, ana muhalefet partilerine DİSK'in taleplerini içeren, önerilerini içeren dosyayı da verdiler. Taleplerini ilettiler. Hiçbir zaman Türkiye İşçi sınıfının üyesi olsun olmasın, kimseye ayırmadan, ötekileştirilmeden, hakkını arayan, yılmadan, usanmadan arayan DİSK de Aralık ayında şöyle bir karar aldı. Tüm illerde, tüm illerde vergide adalet istiyoruz, insanca hakça bir ücret istiyoruz diye Adana'da, Eskişehir'de, Edirne'de, İstanbul'da, bunlardan bir adımı da Artvin'de, sokaklarda, meydanlarda işçi sınıfının isteklerini, dileklerini, işsizlerin dileklerini, emeklilerin sıkıntılarını anlatmak için sokak sokak, cadde cadde, iş yeri iş yeri geziyoruz. Bize diyorlar ki niye geziyorsunuz? İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Değerli basın emekçileri, sendikalarımızın değerli başkanları, yöneticileri, siyasi partilerimizin, demokratik kitle örgütlerimizin değerli başkanları, yöneticileri, Artvin'imizin çok değerli belediye başkanı, ilçe belediye başkanlarımız, bugün bizi burada yalnız bırakmayan, DİSK'in bu onurlu yürüyüşünde umudu hep birlikte büyüten sevgili işçi kardeşlerim, sevgili hemşerilerim, öncelikle hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına, DİSK Yönetim Kurulu adına, Genel Sekreterimiz, Genel Başkan Yardımcımız, DİSK Yönetim Kurulu üyemizle birlikte sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve umutla selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Selim Başkan açılışta söyledi. DİSK olarak bugün Türkiye işçi sınıfının, emekçilerin, Türkiye halkının yaşadığı bu ağır tablo karşısında DİSK olarak günlerdir gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet, insanca yaşayacak bir ücret için iş yerlerinden başlayan alanlara, meydanlara kadar uzanan bir mücadeleyi yürütüyoruz.
Türkiye ekonomisinin yirmi bir yıldır bu ülkeyi yöneten iktidarın bilinçli politikaları sonucunda ortaya çıkan bu tablo, bu yüksek enflasyon, bu ekonomik kriz karşısında her gün daha fazla yoksullaştığımız, bugün aldığımızı yarın aynı fiyata alamadığımız, her gün alım gücümüzün düştüğü bu süreçte emeğimize, ekmeğimize sahip çıkmak için bu mücadeleyi yürütüyoruz. Gelirde adalet diyoruz. Yani ürettiğimiz değeri hakça paylaşmak istiyoruz. Hepimiz çalışıyoruz, üretiyoruz ve bizim alın terimizle büyüyor bu ülke. Ama Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girdiğimiz bu süreçte emeğin, işçi sınıfının, çalışanların, halkın milli gelirden aldığı pay Cumhuriyet döneminin en kötü düzeyinde. O nedenle gelirde adalet diyoruz. Aynı zamanda ülkede adalet diyoruz. Bu ülkede, bu topraklarda, hani bu doğup büyüdüğümüz topraklarda yüzlerce yıldır var olan bütün bu birikimleri, bütün demokrasi birikimini, demokrasinin kırıntılarını bile ortadan kaldırmaya çalışan bu rejim karşısında emeğimize sahip çıkıyoruz, demokrasiye sahip çıkıyoruz, ülkede adalet istiyoruz. Anayasa Mahkemesi kararlarının bile tanınmadığı, anayasa kararlarının anayasanın ayaklar altına alınmaya çalışıldığı bu süreçte evet, ülkede adalet istiyoruz, demokrasi istiyoruz. DİSK olarak hep söyleriz sevgili arkadaşlar, demokrasi işçinin ekmeğidir. Demokrasinin olmadığı yerde emeğin hakları olmaz. Emeğin haklarının olmadığı yerde de demokrasi olmaz. O nedenle emeğimize, ekmeğimize sahip çıkarken demokrasiye de sahip çıkıyoruz, memlekete sahip çıkıyoruz. Ve artık bu ülkede korunacak bir demokrasiden değil, kurulacak bir demokrasiden söz ediyoruz. Demokrasiyi de, eşitliği de, adaleti de, barışı da, kardeşliği de, emeğin Türkiye'sini de kuracak olan işte bu meydanlardaki dayanışmadır. Türkiye işçi sınıfıdır. Türkiye işçi sınıfının dostlarının, yoldaşlarının mücadelesidir. O nedenle bu meydanda, Artvin'de, benim de doğup büyüdüğüm topraklarda bu buluşma, bu yan yana geliş, bu dayanışma çok önemli. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Vergide adalet istiyoruz.
Evet, gelirde adalet, vergide adalet için İstanbul'dan Ankara'ya yürüdük. O yolu yürürken, İstanbul'dan ilk adımı atarken dedik ki sevgili arkadaşlar, bu yolda yalnız yürümeyeceğiz. Gerçekten de attığımız her adımda, yürüdüğümüz her metrede, her kilometrede sesimiz, soluğumuz, umudumuz daha da büyüdü. Ve bu umudu İstanbul'dan Ankara'ya ulaşan ve milyonların taleplerini taşıdığımız bu umudu Bu dayanışmayı şimdi de kent kent, il il yaptığımız bu buluşmalarla sürdürüyoruz. Pazartesi günü Edirne'den başladık. Dedik ki Edirne'den Artvin'e kadar bu umudu büyüteceğiz. İşte bugün de Artvin'deyiz. İşte bir aradayız, yan yanayız, omuz omuzayız. Evet, vergide adalet diyoruz. Bugün bir taraftan yüksek enflasyon karşısında her gün alım gücümüzün düştüğü, yoksullaştığımız süreçte dünyanın en adaletsiz vergi sistemi Türkiye'de. Biz diyoruz ki vergi herkesin anayasada yazdığı gibi gücüne göre vereceği bir vergi olmalıdır. Yani az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi veril alınan adil bir vergi sistemi için mücadele ediyoruz. Dünyada başka hiçbir ülke yok ki sevgili kardeşlerim, İşçiyle patron aynı oranda vergi ödesin. Dünyada başka hiçbir ülke yok ki, işte işçi arkadaşlarım burada. Hepimiz çalışıyoruz, ücretimizle geçiniyoruz. Aldığımız ücret, elimize geçen para aylar ilerledikçe azalıyor. Yani Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta aldığımız ücreti Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta alamıyoruz. Niye? Vergiye giriyoruz. Vergi dilimlerinin bilerek, isteyerek düşük belirlenmesi nedeniyle ağır bir vergi yükü altındayız. Vergide adalet olmadan gelirde adalet olmaz diyoruz ve Ankara'ya yaptığımız yürüyüş sonrasında DİSK'in hazırladığı beş maddelik adaletli vergi sistemi için kanun teklifini meclise sunduk. Ana muhalefet partisi meclis gündemine taşıdı. İşte şimdi bu süreci takip ediyoruz. Ama oturduğumuz yerden değil, iş yerlerinden, tezgah başlarından, fabrikalardan, yani hayatı her gün yeniden ürettiğimiz iş yerlerimizden, alanlardan, meydanlardan takip ediyoruz bu süreci. Ve gelirde adalet sağlanana kadar, vergide adalet sağlanana kadar bu mücadeleyi büyütmeye kararlıyız. Adaletin ortadan kaldırılması hayatın her alanında kuşkusuz. İşte Çaykur işçisi arkadaşlarım, beş ay yirmi dokuz gün çalışıyorlar. Yılın diğer yarısında açlıkla, yoksullukla yüz yüze bırakılıyorlar. Yıllardır Çaykur işçileri DİSK'in çatısı altında kadro hakkı için mücadele veriyor. İşte belediye şirket işçisi arkadaşlarım, devrim yapıyoruz dediler, kamuda taşeronu bitiriyoruz dediler ama yüz binlerce belediye şirket işçisi arkadaşlarımız hala kadro hakkına ulaşamadığı için birçok hakkından mahrum bırakıldı. O nedenle biz başta Çaykur işçileri, belediye şirket işçileri olmak üzere bütün çalışanların, bütün işçilerin amasız fakatsız, kadrolu, güvenceli, sendikalı çalışabileceği bir çalışma hayatı için mücadele veriyoruz. Şimdi de işte Türkiye'de asgari ücret belirlenecek. Aralık ayı En önemli gündem asgari ücret. Mutlaka sizler de televizyonlardan izliyorsunuz. Dünyanın hiçbir yerinde asgari ücret bu kadar çok konuşulmaz. Çünkü asgari ücret sembolik bir ücrettir dünyada. Yani asgari ücretle çalışanların oranı yüzde ikiyi, üçü, beşi geçmez. Ama Türkiye'de işçilerin yarısından fazlası asgari ücretle çalışıyor. Özel sektörde asgari ücretle çalışanların oranı yüzde yetmiş. Böylesi bir süreçte asgari ücret bir ortalama ücret ama asgari ücretin belirlenmesi süreci bir masanın etrafına on beş kişi oturuyor, milyonların hakkında, milyonlarca işçinin, emekçinin, çoluğunun, çocuğunun hakkında karar veriyor. İşte bu böyle olmaz. O masada olmamamıza rağmen DİSK olarak yıllardır insanca yaşayacak bir asgari ücret için bu mücadeleyi hep birlikte büyütüyoruz. Ve asgari ücretin işçinin ailesiyle birlikte yaşayabileceği bir ücret olması için gerçek enflasyon karşısında o TÜİK'in düzmece, akıl dışı, hukuk dışı enflasyon rakamları değil, gerçek enflasyon karşısındaki kaybın giderildiği. Sevgili arkadaşlar, geçen hafta bir rapor açıklandı. Bütün dünyada O E C D ülkeleri içerisinde gıda enflasyonunun en yüksek olduğu ülke Türkiye. İşte bu koşullarda asgari ücretin gerçek enflasyon karşısındaki kaybının giderilmesi, büyümeden milli gelir artışından payını alması ve aynı zamanda bir evde iki kişi çalıştığı zaman en azından o eve bir yoksulluk sınırı kadar gelir girmelidir diyoruz. Ve biliyorsunuz DİSK olarak her yıl asgari ücretle ilgili bir rakam da hesaplıyoruz ve bunu öneriyoruz. Ama bu yıl ilk kez DİSK olarak asgari ücret konusunda bir rakam söylemiyoruz. Çünkü o kadar yüksek enflasyonlu bir dönemi yaşıyoruz ki bizim enflasyon rakamını açıkladığımız Aralık ayı başında açıklayacağımız rakam zamlı asgari ücreti alacağımız bir Şubat'ta, yani iki ay içerisinde bile uçup gidecek. O nedenle diyoruz ki artık asgari ücrette biz rakamların peşinde koşmak istemiyoruz. İnsanca yaşayacak bir asgari ücret istiyoruz. Enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar asgari ücretin yılda dört kez güncellenmesi gerektiğini söylüyoruz. Bugün diyorlar ki bir asgari ücret belirleyeceğiz. İşte yakında seçim de var. Belki biraz yüksek belirleyecekler, yüzde ellilik vesaire artışla ve bu tek bir asgari ücret olacak. iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar bu asgari ücretle gideceğiz. Geçenlerde hükümet sözcüleri Cumhurbaşkanı söyledi. Tek bir asgari ücret belirleyeceğiz ve bu işi bitireceğiz dedi. Gelin bugün buradan, Artvin'den, Türkiye'nin en kuzey ucundan hep birlikte seslenelim. Türkiye işçi sınıfı için DİSK için bu iş burada bitmez diyoruz. Bu iş burada bitmez. Biz emeğimize, ekmeğimize hep birlikte sahip çıkmaya devam edeceğiz sevgili dostlar. O nedenle de insanca yaşayacak bir asgari ücret için mücadelemizi yan yana, omuz omuza büyütmek için işte Edirne'den başladığımız bu mücadeleyi bugün Artvin'e, yarından sonra da diğer kentlere taşımaya devam edeceğiz.
İnadına sendika, inadına biz.
Evet, evet, tabii ki emekliler. Hatırlattı, teşekkür ediyorum amcama. Hoş bulduk, hoş bulduk.
beş yüz lira, otuz sene çalıştım Artvinli Reva'da. Aldığım para yedi buçuk lira. O yukarıya söyle. yedi bin beş yüz lira.
Gel şimdi buradan beraber söyleyelim. İşte hep birlikte söylemek ve hep birlikte sesimizi büyütmek için buradayız. Emekliler sevgili kardeşlerim, emekliler bu ülkede başımızın üstünde taşımamız gereken insanlar. Yani yıllarca çalışmış, bu ülke için emek üretmiş, değer üretmiş. Hepimiz için belli bir süre çalıştıktan sonra emekli olmak, emekli olduktan sonra da son nefesimize kadar insanca yaşayacağımız bir ücret ve sağlık hakkı başta olmak üzere sosyal haklara sahip olmak hepimizin yurttaşlık hakkı, vatandaşlık hakkı. Devletin de bunu sağlamak görevidir, sorumluluğudur. Bugün emekliler Türkiye'de çalışanlardan sonra en büyük grup. on dört milyondan fazla emekli ve hak sahibi var bu ülkede. iki bin sekiz yılında, biraz orayı kapsamlı anlatalım madem amcamız biraz daha bunun konuşulmasını istiyor. iki bin sekiz yılında A K P iktidarı bir yasa çıkardı. Emekli maaşlarının bağlanma sistemini değiştirdi. Katsayılar düşürüldü, emeklilerin milli gelirden aldığı pay düştü ve böylelikle bugün en düşük emekli aylığı dedikleri o hazineden tamamlama denilen ucube sistemle beraber en düşük emekli aylığını yedi bin beş yüz lira yaptılar. yedi bin beş yüz lira açlık sınırının yarısı, açlık sınırının, yoksulluk sınırının değil. Ve bugün on milyon emekli o yedi bin beş yüz lira en düşük emekli aylığıyla yaşam mücadelesi veriyor bu ülkede. Bu hak mıdır? Bu reva mıdır? Bugün emeklilerin yaşadığı bu tablo sadece emeklilerin meselesi de değildir. Bugün çocuklarımız, bugün gençlerimiz, daha hayatının baharında olan evlatlarımız işte annelerine, babalarına, dedelerine, nenelerine bakıyorlar. Onların nasıl yaşadığını görüyorlar ve geleceğe dönük umutlarını kaybetmelerine neden oluyoruz. O nedenle insanca yaşayacak bir ücret, insanca yaşayacak bir emekli aylığı için en düşük emekli aylığının en azından, en az diyoruz, Asgari ücret düzeyine yükseltilmesi ve bir intibak yasasıyla emeklilerin iki bin sekiz yılından beri bütün kayıplarının giderilerek emekli aylıklarının yükseltilmesi için mücadele veriyoruz. Bir önceki pazar Ankara'da büyük bir emekli mitingi yaptık ve orada da Türkiye'nin dört bir yanından gelen emeklilerle bu mücadeledeki kararlılığımızı ifade ettik. Yani sevgili arkadaşlar, işçiler, emekçiler, emekliler, kadınlar, gençler, çocuklar, yani bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenler olarak, bu ülkenin gerçek sahipleri olarak bize dayatılan, bize yaşatılan bu tabloyu kabul etmiyoruz. Biliyoruz ki bu yaşadıklarımız tesadüf değil. Bu yaşadığımız ağır tablo yirmi bir yıldır ülkeyi yöneten iktidarın sınıfsal ve siyasal tercihlerinin sonucudur. Ve diyoruz ki bu düzeni, yani bu eşitsizlik üreten, adaletsizlik üreten, demokrasinin bütün kırıntılarını ortadan kaldıran, gençlerimizi geleceksiz bırakan, kadınlar olarak bizi her türlü eşitsizlikle, ayrımcılıkla, şiddetle yüz yüze bırakan bu düzeni değiştireceğiz. Biliyoruz ki bu düzeni değiştirmeden, bu düzenin içerisindeki bu eşitsizlikleri, adaletsizlikleri gerçek anlamda ortadan kaldırmak mümkün değil. İşte ülkemizde de bütün dünyada da yeni bir toplumsal düzen diyerek mücadele veriyor Türkiye işçi sınıfı ve bütün dünya işçi sınıfı, emekçi halkları. O nedenle biz de burada Türkiye'nin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine sadece kendi üyelerimizle değil, sendikalı sendikasız bütün sınıf kardeşlerimizle, emeğine, ekmeğine, memlekete sahip çıkan herkesle birlikte bu mücadeleyi büyütüyoruz. Hepimiz çalışıyoruz, hepimiz üretiyoruz. Alnımızın teriyle çalışıyoruz ve hakkımız olanı istiyoruz. Kimseden sadaka istemiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz ve hakkımız olanı alana kadar da mücadele edeceğiz.
İnadına sendika, inadına biz. İnadına sendika, inadına biz. İnadına sendika, inadına biz.
Ve son sözümüzde, evet, bu ülkede, bu topraklarda binlerce yıllık bütün birikimler, bütün değerler üzerinden bu ülkenin demokrasi mücadelesi, eşitlik, adalet mücadelesinde çok önemli birikimleri temsil eden Artvin topraklarından bir kez daha söz veriyoruz. Bu ülkede eşitlik, adalet, barış ve kardeşlik temelinde ürettiğimiz değeri hakça paylaştığımız, demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği emeğin Türkiye'sini hep birlikte kuracağız. Gelirde adaleti de kazanacağız, vergide adaleti de kazanacağız.
Ülkede adaleti de kazanacağız. Ve bu ülkede, bu topraklarda eşitlik ve adalet içerisinde yaşadığımız emeğin Türkiye'sini hep birlikte kuracağız. Yan yana kuracağız. Omuz omuza kuracağız. Dayanışma içerisinde kuracağız ve direne direne kuracağız. Sakın ha umutsuzluğa kapılmak yok. Umut burada sevgili arkadaşlar. Umut bu meydanda. Umut yan yana durduğumuz, dayanışma içerisinde olduğumuz her yerde. Biz varsak umut var. Türkiye işçi sınıfı varsa umut var. Biz varsa umut var. Biz yan yana omuz omuzaysak bu ülkenin aydınlık geleceğini hep birlikte kuracağız diyoruz. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla, umutla kucaklıyoruz. Sağ olun, var olun. Yolumuz açık olsun. Yolumuz